Delikanlının birisi sıfırdan başlamış, medreseye girmiş, yıllarını vermiş. En sonunda sen demişler on iki ilimden mücaz, diplomanı aldın. Sen artık müstakillen bir camide, bir medresede, bir noktada tüm İslam ilimlerini insanlara öğretmek, talebe yetiştirmek, vaaz etmek hakkına sahip oldun demişler. Göndermişler. Şimdi sen oldun deyince adamcağız demek ki ben oldum artık, yani insanı kamil oldum, içim dışım ayna oldu, pırıl pırıl bir Müslüman oldum. on iki yılda hiç çıkmadım medreseden, namahrem görmedim, gıybet etmemeye çalıştım, hasede fesada bulaşmadım, zina etmedim, cinsel tacize alet olmadım, nefsime uyup affedersin birlikte olduğum kimselerle gayrimeşru bir işe bulaşmadım, Allah'ıma hamdolsun diye sevinçle gidiyor. Fakat görev yapacağı yere girerken yolundaki ağaçtaki kuşlar uçuyor, kaçıyor, tavuklar çil yavrusu gibi dağılıyor, bütün kediler böyle e, tekrar evlerine, hayvanlar bir vahşetle karşı karşıyaymış gibi herkes kaçıyor. Allah Allah, hocalar duymuş ki içi olgun insanın, içi rahmetle, merhametle dolup taşan insanın o içindeki yapıyı Allah hayvanlara hissettirir, hayvanlar hiç kaçmaz ondan. Neredeyse omuzuna konar, kedi önüne miyavlar, köpek paçasını yalar. Ondan sonra kuşlar asla uçmaz, böyle cik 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 hoş geldin falan diye. Böyle bir kültürle büyümüş. Fakat tam aksini görünce demiş ki ben olamamışım. Hiç görev açmadan geri dönmüş. Bir de bunu arkadaşlar sokmuşlar çilehaneye. Şu evradı çekeceksin, şu efendim çalışmayı yapacaksın. Bir de ince ayar, tasavvuf, tarikat inceliklerinden bir de buna bir sene çilehanede, kırk gün değil, bir yıl güzel bir manevi ütü yaptıktan sonra adamcağız biraz daha incelmiş. Şimdi giderken önünde su içen bir kedi kaçmamış, daldaki kuş uçmamış, sağdaki soldaki hayvancıklar da böyle hayretle bakar hale gelmiş. Demiş ki Allah içimdeki merhameti, içimdeki hayvanlara acıma duygusunu hayvanlara hissettirdi. Ve evha rabbuke ilen nahle ayetinde olduğu gibi senin Rabbin arıya vahyetti dediği gibi, yani demek ki benimle alakalı bu bağlantıyı, içimdeki bu güzellikleri, merhameti, acıma duygusunu, hayvana biraz zarar vermemek üzere kendimi bu konuda hamdolsun zapturapt altına aldığım bu yapımı, bu efendim durumumu Rabbim hayvanlara bile hissettirdi herhalde diyerekten sevinerek gitmiş, çekmiş besmele görevine başlamış. Hayvanlar bile bizden kaçmamalı.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.